Merhaba arkadaşlar. Geçmeyen testis ağrısının altında kronik prostatit hastalığı olabilir mi? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Örneğin bazen hastalar bize varikosel nedeniyle başvuruyor ve bizim varikoseli ameliyat etme indikasyonlarımız zaten belli. Sperm kalitesinin bozulması, testosteron hormonunun azalması ve testiste ağrı yapması. Ama şu ağrı konusunu biraz açmak istiyorum. Varikosel ameliyatından sonra yüzde seksen beş hastada bahsettiğimiz ağrılar zaten geçiyor. Ama öyle bir grup var ki yüzde on beşlik olan bir grup, hocam ameliyat olmama rağmen bu ağrı hiçbir şekilde geçmedi. Ameliyattan önceki ağrı neyse ameliyattan sonra da aynı devam etti. İşte bu noktada kronik prostatit var mı ee, soru işareti akla gelmeli. Ve bunun muayenesi zaten çok çok basit. E, prostatı kontrol, parmakla kontrol ettiğiniz zaman e, çok şiddetli testis ağrısı, penis ağrısı hasta hissediyorsa anlayın ki o prostat e, organında, prostat bezinde bir e, iltihap var demek. E, bu durumlarda hastayı ameliyat öncesi bilgilendirmek ve ameliyattan sonra geçmeyen ağrı devam ederse antibiyotik tedavisiyle, prostat masajıyla e, tedavi sürdürmek doğru bir yaklaşım olacaktır.